Benim hocamdan herkese merhaba. Ben İngilizce öğretmeni Hande Hoca. İkinci üniteyle birlikteyiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ikinci ünitemiz Teen Life, yani gençlerin yaşamı, yani sizlerin yaşamı. Bu ünitede öğreneceğimiz şeylerden bir tanesi, aslında daha önce de öğrendiğimiz bir konu bu. Geniş zamanda cümle yapmak. İşte sabah kalkarım, dişlerimi fırçalarım, üstümü giyinirim, okuluma giderim falan gibi cümleler aslında. Günlük rutinlerimizi, daily rutinlerimizi anlattığımız cümleler. Bunları zaten biliyoruz. beşinci sınıftan beri öğreniyoruz aslına bakarsanız ama unutulabiliyor. Şimdi en çok kullanılan kelimelerle, en çok kullanılan yapılarla bir şöyle bir haşır neşir olalım, bir bakalım, hatırlayalım. Önce ilk göreceğimiz şey how often sorusuna verilen cevaplar. How often ne demekti? Ne sıklıkla. İşte ne sıklıkla diye soruluyorsa bana, how often diye soruluyorsa verilebilecek muhtemel cevaplar şu şekilde oluyor. Always her zaman, daima demekti. Usually, generally genellikle demekti. Often sık sık, sometimes bazen, arada sırada. Seldom ve rarely eş anlamlı bunlar, nadiren demek. Hardly ever belki ilk defa gördüğümüz bir şey olabilir. Hemen hemen hiç demek. Yani never değil ama yani seldom da değil. Çok nadiren demek. Never da zaten asla demek. Bu kelimeleri ben cümlenin neresine getiriyordum arkadaşlar? Özneden hemen sonra getiriyordum. I always get up early. Daima erken kalkarım. Şu araya getiriyorum bu kelimeleri. Aynı şekilde how often sorusuna ben once, twice diye de cevap verebilirim. Bunlar da size yeni olabilir. Once bir kere demek, bir kere. Mesela haftada bir kere demek istiyorsam once a week diyebilirim. Ondan sonra senede bir kere demek demek istiyorsam once a year diyebilirim. Once a month diyebilirim. Ayda bir kere. Bu şekilde kullanabilirim. Burada once yerine eğer twice dersem o zaman haftada iki kere, senede iki kere, ayda iki kere demiş olurum. Sadece bu once'la twice bir böyle değişik. Geri kalanları three times, four times, five times falan diye gidiyor. Onlar da üç kere, dört kere, beş kere demek zaten. Onun dışında başka nasıl cevap verebilirim how often sorularına? Every day diyebilirim. Her gün. Every zaten her demek biliyorsunuz. Yanına ne getirirsem her bir şey oluyor. Mesela every Sunday, her pazar, every year, her yıl demiş oluyoruz öyle dediğimiz zaman. Peki bunları nereye getiriyoruz? Bu kalıpları, bu kelimeleri mutlaka cümlenin en sonuna getiriyoruz. Bunlarla karıştırmayalım. Mesela I go to Antalya for vacation, tatil için, every summer. Her yaz. En sona getiriyorum bu cümleleri, unutmayalım. Kelimeleri pardon. Şimdi ikinci ünitede başka işleyeceğimiz bir konu sevdiğimiz, sevmediğimiz şeyleri belirtme konusu. Yine geçmiş zaman konusunun içi, geniş zaman konusunun içindeyiz aslına bakarsanız. Bir şeyi sevdiğimizi biz nasıl belirtiyoruz karşımızdakine? Kullandığımız birkaç tane kelime var. Mesela enjoy diyebiliyoruz. Enjoy ne demekti? Keyif almak demekti. I enjoy. Eğer he, she, it'le kullanıyorsam enjoys şeklinde kullanıyorum. Like beğenmek demek zaten. Sevmek demek. Bilmeyen yoktur diye düşünüyorum artık. Sosyal medya sağ olsun. Love da çok sevmek demekti. Mesela teens sizden bahsediyor. Enjoy keyif alır. Neyden keyif alır? Hanging out with their friends. Şimdi burada bilmemiz gereken en önemli şeylerden bir tanesi bu kelimeleri kullandıktan sonra gelen fiile bir ing takısı eklemem gerektiği. Mesela bir sonraki cümlede de aynısı var. Bakalım. Some teenagers, bazı gençler like, severlermiş. Neyi severlermiş? Keeping up with the latest fashion. Son modayı takip etmeyi, son modaya ayak uydurmayı severler. Yine ing takımı like'dan sonra ekledim. Almost, hemen hemen all teenagers, tüm gençler, hemen hemen neredeyse gençlerin tamamı love, çok sever. Spending, yine burada ing takımı unutmadım. Spending time, zaman harcamak demek spend time. On Instagram, yani sosyal medyada, Instagram'da zaman geçirmeyi gençlerin hemen hemen hepsi çok sever. Bence çok haklıyım. Bir de böyle ilgi duyduğumuz, bayıldığımız şeyleri ifade etmek için kullandığımız kelime grupları var. Mesela interested in, başına bir am is are koymuşum. Bu neden? Diğerlerinin hiçbirinde ben am is are kullanmamıştım dikkatinizi çektiyse. I enjoy, I like, I love. Ama interested in bir fiil olmadığı için başına am is are getirmem gerekiyor. I am, tabi burada he, she, it deseydim he is diyecektim. You, we, they deseydik, çoğul bir özne kullansaydık are diyecektik. I am interested in science fiction movies. Yani bilim kurgu filmleriyle ilgiliyim. Bilim kurgu filmlerine karşı ilgim var demek. Bu ünitenin yıldız kelimelerinden fond of ve keen on eş anlamlı ve düşkün olmak demek. My buddy, benim kankam, en yakın arkadaşım is keen of ya da fond of chocolate. Yani çikolataya çok düşkündür diyebiliriz. Crazy about da böyle çok çok sevmek, çıldırmak, delirmek bir şey için demek. E, hepinizin aklından geçen bir cümle. We are crazy about English. Yani İngilizceye bayılıyoruz.
Tabii bir de hoşlanmadığımız şeyler var. Hoşlanmadığımız şeyleri de nasıl ifade ediyoruz? Don't like diyoruz, değil mi? I don't like, you, we, they don't like. Eğer he, she, it de kullanacaksam doesn't oluyor burası. Doesn't like. Dislike da aynı anlamı veriyor. Hoşlanmamak demek. Zaten dis olumsuz bir önek. Dis gördüğünüz zaman orada olumsuz bir şeyler var demektir. Eğer he, she, it ile kullanıyorsam da dislikes şeklinde söylemem gerekiyor. Hate nefret etmek demek zaten, bunu biliyoruz. Can't stand de katlanamamak demek. Yani böyle hate'den daha büyük bir e, nefret diyebiliriz. Hiç sevmiyorum, katlanamıyorum demek. I don't like sneaky people. Ben sinsi insanlardan hoşlanmam. Burada I değil de cümlemiz Ayşe diye başlasaydı o zaman Ayşe doesn't like dememiz gerekecekti. E, orada he, she, it olduğu zaman araya küçük bir s takısı getirmemiz gerekiyor. I hate waking up early. Erken kalkmaktan nefret ediyorum. Kim etmiyor ki? Eğer bu cümlemiz he, she, it diye başlasaydı o zaman fiile bir s takısı getirmemiz gerekecekti. I can't stand failing. Fail başarısız olmak demek. Başarısız olmaya katlanamıyorum. Burada yine bir ing takısı getirmişim. Ona dikkat edelim. Peki buna ben ing getirdim. Buralarda bir yerde ing yok hocam. Niye yok? Çünkü orada fiil yok. Ing'yi ben fiillere getiriyorum. Bunu da unutmayalım. Şimdi birkaç tane e, soru üzerinden ikinci ünitenin kelimelerini birlikte tekrar etmiş olalım. Birinci soruya bakalım mesela. I can't stand. Ne demekti can't stand? Katlanamamak demekti. Eğer bir şeye katlanamıyorsam ben e, bahsettiğim o katlanamadığım şey için olumsuz bir kelime kullanmam gerekiyor. Rock müzik dinlemeye katlanamıyorum. Bence o impressive, etkileyici, etkileyici bir şeye katlanamamak diye bir şey söz konusu olmaz. Unbearable, dayanılmaz, katlanılmaz demek. Yani katlanamıyorum, gerçekten berbat bir şey diyor. Rock müzik sevenler alınmasın, ben de severim. Ridiculous, gülünç ama olumsuz anlamda gülünç aslında, böyle görünüş olarak şu şapkayı çıkar çok gülünç görünüyorsun derken kullandığımız bir kelime. Terrific de zaten müthiş demek. Awesome kelimesinin eş anlamlısı. Ama aradığım cevap burada bu değil. I'm fond of, düşkünüm. Kitap okumaya düşkünüm. Dedektif kitaplarını bu yüzden ne diyeceğim? Düşkünsem çok seviyorum demem lazım. Katlanamıyorum demem herhalde. Dislike de olumsuz bir şeydi zaten. Would rather tercih ederim demek ama burada e, would rather'dan sonra bir fiil kullanmam gerekiyor. Ama burada bir fiil vermemiş bana. O yüzden fond of'un eş anlamlısı olan keen on'u işaretlemem gerek.
Jazz, pop, halk müziği oluyor, folk music. İşte et cetera, bla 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 ve benzeri. I enjoy, keyif alıyorum. Tüm nelerden keyif alıyorum? Book genre kitap türü demek. Bunlar kitap türleri değil, aktivite de değil, günlük rutin de değil ama müzik type olduğu için, yani müzik türü olduğu için bunu işaretlemem gerek. To me, bana göre Harry Potter is amazing. Bence inanılmaz, müthiş bir şey Harry Potter. I watched it four times. Dört kere izledim. Demek ki güzel bir şey söylemem gerekiyor bunun hakkında. Terrible demek, awful demek, yani korkunç, berbat bir şey. Loud, gürültülü değil. Incredible, inanılmaz, müthiş demek. Awful zaten terrible'ın eş anlamlısı. İnanılmaz demem gerekiyor burada. Don't wear that hat please. Şu şapkayı takma lütfen. Gerçekten çok. Look burada görünmek demek. Görünmek. Look yerine seem de diyebilirdi. Bu da görünmek demek. Çok ne görünüyorsun diyebilirim. Şu şapkayı takma dediğime göre güzel bir sıfat kelime kullanamayacağım burada. Gülünç görünüyorsun diyeceğim. Lütfen şu şapkayı çıkart demiş oluyorum. İkinci ünitenin dil bilgisi konuları bu şekildeydi. Elimizdeki kitaplarda bulunan ikinci ünite testlerini, İngilizceleri çözelim. Ee, daha branş denemelerine geçmek için erken, çünkü daha sadece iki ünite gördük. Ama kelimeleri sık sık tekrar etmeyi unutmayalım. Zihnimizde canlı tutalım lütfen. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.